Babama neden yalan söyledin?
Yalan söylemeyi aklımdan bile geçirmedim Sabah. Ama bana olan güveni bana İkra bilmediğini, yalan söylemek zorunda olduğunu söyletti.
Ama sen onun sana olan güvenini kırdın.
Çok üzgünüm Sabah. Kendimi tanıyamıyorum. Onunla nasıl yüzleşebilirim? Onun gözlerinde aşağılandığımı gördüm. Onun güvenini kırdım. Keşke İkra ile tanışmasaydım.
Ne olduysa oldu Cihanzeyip. Artık bunları bırak ve geleceği düşün.
Ne yapmalıyım Sabah? Şimdi benden nefret ediyor olmalı. Ve haklı olarak. Her şeyi düzeltmeye çalışırken her şeyi mahvettim ve yok ettim. Benden talihsizi var mı?
Gitmelisin Cihanzeyip. Paramparça olduğunu görmeye dayanamıyorum. O kadar güçlü değilim. Lütfen git.
Sana yiyecek bir şeyler getireyim mi?
İstemiyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim sana?
Bak, kararıma karşı söylemek istiyorsan sessiz kalman daha iyi.
Tartışmıyorum ki, sadece diyorum ki bütün bunları iyice düşündün mü? Bu kadar yakında nasıl olacak, ne yapacağız?
Bu olacak. Her şey olacak. Sadece şimdilik gerekli olanı yapın, tamam mı? Tanrı her şeyi bilir. Ona gitmesini söyler misin lütfen?
Amca biliyorum ne olursa olsun ben hatalıydım. Ama Tanrı biliyor ki niyetim iyiydi. Ben sadece...
Dur. Sana yeterince güvendim. Şimdi ise onlarla bir türlü yüzleşemiyorum. Niye? Hepsi senin yüzünden.
Beni affet amca. Size söyleyecektim ama...
Tamam. Ne olduysa oldu. Şimdi gitmelisin. Hadi git.
Sen beni affedene kadar hiçbir yere gitmeyeceğim amca, lütfen. Lütfen amca.
Ne oldu? Beni düşüncelerimden uzaklaştırırken şimdi sen mi düşünmeye başladın?
Seni düşünüyordum. Nimra'ya davranış şeklini gerçekten çok beğendim. O çok hassas bir çocuk ve senin söylediklerinle gerçekten çok mutlu oldu.
Ama Minahil, gerçekten geç kaldım. Bunu uzun zaman önce yaptım.
<laughs> Üzgün olmaktansa geç kalmak inan bana çok daha iyidir, tamam mı? Çocuklarını bu şekilde güvenli tutup onları desteklemelisin. Rahil'in hayallerini gerçekleştirmek senin sorumluluğunda.
Minahil, bu çok büyük bir sorumluluk. Bilmiyorum bunu yerine getirebilir miyim ya getiremezsem?
Kendine inanmalısın. Çocuklarının inancı ol, tamam mı? Sara, günlerce sana bir soru sormak istedim ama rahatsız edilmenden de çok korktum açıkçası.
Soru nedir?
O 7 günde başına gelen her şeyi bilmek istiyorum.
Unut gitsin. Bunu öğrenince ne yapacaksın?
Bu bilgiyle ne yapar ya da yapmazdı benim endişem. Ama bana her şeyi anlatmalısın. Söyle lütfen, sana ve çocuklarına ne olduysa hepsini bilmek istiyorum.
Akşam yemeği yemedin değil mi? Bakın ben size ne getirdim. Ali, sen bunu çok seveceksin.
Hayır teyzeciğim, önce resmimi bitireyim sonra yiyeceğim.
İşte bak resmimi bitirdim. Bu annem, bu Nimra, bu benim, bu İman, bu da babam.
Bu senin baban mı?
Evet teyzeciğim, annem bana yaşlandığımda babamın geri geleceğini söylemişti.
Tamam neyse bakalım. Neden bana teyze diyorsun? Söyle bakayım.
Sana başka ne diyebilirim ki?
Bana büyük anne de lütfen.
Büyük anne ne demek teyze?
Annenin annesine büyük anne denir. Tıpkı annenin oğlu olduğu gibi. Annen de benim kızım. Bu yüzden ben de büyük anne oluyorum. Tamam. Hadi ye şimdi.
Rahil. Rahil, bekle. Rahil. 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 Rahil, sen burada mısın?
Sara. Sara sen burada ne yapıyorsun kızım söylesene.
Hayır. Yani Rahil buradaydı. Odama geldi.
Rahil asla gelmeyecek. Neden bu gerçeği kabul etmiyorsun?
Alo, nereye daldın?
Bir yere dalmadım. Minahil'i düşünüyordum sadece.
Neden? Çok mutlu aslında. Cevat'la nişanlandıktan sonra çok daha mutlu.
Yakut, sen Sara'yı hatırlıyor musun?
Sara? Sara mı?
Cevad'ın ilk aşkı.
Baksana, onu nasıl hatırladım birdenbire?
O bugünlerde Cevad'ın evinde kalıyor.
Ne? Sara Cevat'ın evinde ama oraya nasıl gitti?
Bu uzun bir hikaye.
Bak, şu anda umursamazdım ama her şeyi bilmek istiyorum.
O bir kez daha beni bu acımasız dünyada yalnız bıraktı. Asla geri gelmeyecek değil mi?
O şu anda çok iyi bir yerde canım.
Onsuz ne yapardım? Beni bir kere bile düşünmedi.
Seni düşündü, bu yüzden seninle konuşmaya geldi. Sana çok güvendiğini söylemek için. Canım, hayatta ilerlemek zorundasın. Artık sen de önüne bakmak zorundasın canım benim. Biliyorum Rahil'i unutamazsın ve unutmamalısın da. Ama canım, sorumluluklarımız arttı bizim. Her şeyin üstesinden gelmek zorundayız. Mutluluğunuzu çocuklarınızda aramak zorunda kalacaksınız. Tıpkı benim yaptığım gibi. Bugün istediğin her şeye ağla. Ama bugünden sonra gözlerinde yaş görmek istemiyorum. Seni hırslı görmek istiyorum. Kendine gel.
Çok şey oldu ve Mina ile hiçbir şey söylemedin mi?
Evet. Çünkü Cevat bana güveniyordu.
Bence Cevat için Mina ile haksızlık ediyorsun. Bak basit, bu doğru değil. Hem de hiç doğru değil.
Tavsiye vermen için sana her şeyi anlattım. Bundan sonra ne yapmalıyım sen söyle.
Eğer beni dinlersen her şeyden önce Mina ile her şeyi söylemelisin.
Elbette onu aradım. Ama beni ciddiye almadı. Ve her şeyi Cevad'a anlattı.
İyi, bir şeyler yapacağım.
Evet ama aceleci olmayın. Bir adım atmadan önce düşünün.
Sana ne oldu? İlk olarak Cevat size Mina ile evlenmeye hazır olduğunu açıkça söyledi. Ve şimdi Sara'yı gördükten sonra şüphe duyuyor. Ve benden işleri yavaşlatmamı mı istiyorsun?
Evet katılıyorum, şüpheli ama hala hayır demedi.
Evet ama bu yanlış basit. Mina ile bir an önce bilgilendirmeliyiz.
Yüksek dağlar, mavi deniz, bulutlar, yağmur, sen ve ben. Siyah bulutlar, yağan yağmur, mavi eşarp, sen ve ben. Kına, o güzel koku, şal, kapalı yumruğum, sen ve ben. Uzak bir yerdeyim, sarı hardal. Yağmurla ıslanmışım, sen ve ben. Ormanda küçücük bir ev, küçük bir soba, sen ve ben. Her köşede senin kokun. Yağmur nemli, bulutlar. Omzun ve başım, çılgın insanlar. Sen ve ben. Her şey güzel olacak.
Kına, koku, kol, şal, kapalı yumruk sen ve ben. Çok uzakta bir yerde sarı hardal. Yağmurla ıslanmış sen ve ben. Vay canına. Çok güzel bir seçim olmuş. Uzun zaman sonra bu ruh halindeysen günlükte benim için de bir şeyler olmalı he?
Bu kişisel bir şey.
Bana söylemeyeceğin kadar kişisel mi?
<laughs> Yapabilirim ama şimdi değil, lütfen.
Ne zaman? Evlendikten sonra mı? Aa bak söylemeyi unuttum. Annem aşağıda bahçede bizi bekliyor.
Ah, onu buraya getir lütfen.
Şimdi gelemem. Annem ve ben ikimiz de aşağıda seni bekliyoruz.
Bu iyi görünüyor. Sanırım tekrar dikiş atmamız gerekiyor.
Burada neler oluyor böyle? Neden bu kadar fazla kıyafet var? Bir pazar falan mı soydunuz, ne yaptınız? Parayı nereden buldunuz hem? Söylesenize.
Bize bir kuruş para bile vermedin. Bu ölmeden önce abim tarafından verildi.
Bunu bırak ve kıyafetlerini düşün. Bunu düğününde giyecek misin?
Anne sana neler oldu böyle? Bu şekilde nasıl evlenebilirim ki? Tanrı'ya ve kayınpederime şükürler olsun ki kredimi onaylattı.
Ne kadar alacaksın peki?
Sana ne bundan? Sana bir kuruş bile vermeyeceğim ki. Çünkü o para benim ve eşimin düğün alışverişi için, anlıyor musun bunu?
Anne, bunu görüyor musun? Beni unut, seni düşünmedi bile. Ve abim vardı. Abim.
Sayza bırak bu kötü oyunculuğu. Abimin adını tekrar tekrar ağzına alma. Hayattayken ona değer vermedin. Şimdi öldüğüne göre onun ismiyle dram yaratmana gerek yok. Utan biraz lütfen.
Bu arada Sayza haklı. Rahil bugün hayatta olsaydı önce beni düşünür.
Anne lütfen, şaka yapıyordum. Senin elbisen gelinin elbisesinden önce yapılacak. Ne oluyor sana böyle?
Uzun yaşa.
Al canım.
Anne, bütün bunlar...
Bunları sana baban satın aldı. Bak her şeyi nasıl seviyorsan öyle olsun istedik.
Siz aldıysanız hepsini severim anne.
Canım sen mutlu musun?
Memnunum anne. Ve babamın kararının benim için iyi olacağına yürekten inanıyorum.
Öyleyse kızım neden düğün alışverişinle sen ilgilenmiyorsun? Bütün eşyalarını, elbiselerini, ayakkabılarını, mücevherlerini kontrol et ve sevip sevmediğini söyle bana.
Anne, eminim benim için en iyisini seçmişsindir.
Canım kızım böyle üzüleceğim. Bütün bunları isteyerek yapmadığın öyle açık ki ne yapacağım bilmiyorum.
Anne, hiç de öyle değil. Tamam, bir bakayım. Babamın benim için ne getirdiğini göreyim. <gasps> Vay canına! Bu benim en sevdiğim renk.